İşte Fon'dan merhaba. Bugün yayınımızda dijital oyun sektörü karma fonumuzu konuşacağız. Ben Nilüfer Sezgin, İş Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısıyım ve bu yayında bana eşlik eden iki tane çok değerli İş Portföy çalışanı arkadaşım var. Kısaca kendilerini bir hemen tanıyalım. Kendilerini de tanıdık. Şimdi ben de kendilerine bir hoş geldin demek istiyorum. İş Portföy Yönetimi Çoklu Varlık Portföy Yönetimi Bölüm Müdürü sevgili Deniz Genç bizlerle. Merhabalar Deniz, hoş geldin.
Merhaba Nilüfer.
Ve Dağıtım Kanalı Yönetimi Bölümü Uzman Yardımcısı arkadaşım Alihan Uçar bizlerle. Hoş geldin Alihan.
Merhaba Nilüfer Hanım, hoş buldum.
Biz tabii yatırım fonlarını konuşurken bir anda dijital oyun sektörünün karşımıza çıkması belki bazı izleyicilerimizin aklında soru işaretlerine yol açmış olabilir, şaşkınlık yaratmış olabilir. Dolayısıyla neden dijital oyun sektörünü konuşacağız, neden böyle bir fon var? Çok kısa buna ilişkin bir arka plan vermek isterim. Dünyada tematik yatırım fonları giderek hızlı bir artış kaydediyor. Birkaç sene öncesine göre neredeyse iki kat artarak dört yüz milyar dolar büyüklüğünü aştığı tahmin ediliyor. Dünyada tematik yatırım fonları büyüklüğünün. Nedir bu tematik yatırım fonlar ve neden bu kadar hızlı büyüyorlar diye baktığımız zaman dünyadaki yapısal ekonomik dönüşümlerden esinlenerek bu dönüşümden en fazla fayda sağlayacak ve bu dönüşümün potansiyelini en iyi şekilde yansıtacak olan spesifik alanlara dokunan yatırım temalarına dayalı enstrümanlara biz tematik yatırım fonları diyoruz. Dünyadaki ekonomik yapısal dönüşümü ne tetikliyor diye baktığımız zaman iklim değişikliklerinden demografik değişikliklere, teknolojik dönüşümlere ve aslında bilimsel buluşlara varana kadar birçok unsur bunu tetikliyor. Biz de bu, bu tip dönüşümlerden yatırımcıları daha fazla faydalandırabilmek adına ve getirileri daha potansiyel sunan alanlara yönlendirebilmek adına tematik fonlarımızı giderek hızla büyütüyoruz. Dünyadaki bu gelişime biz de ayak uyduruyoruz İş Portföy olarak. Aslında sadece bu ekonomideki yapısal dönüşüm değil, aynı zamanda yatırımcıların talepleri ve beklentileri de bu dönüşüme, bu gelişime sebep oluyor. Yatırımcılar artık sadece hisse senedi ve tahvil piyasası gibi çok standart ayrımlarda birikimlerini değerlendirirken çok standart tercihler yapmanın dışında çok daha spesifik olarak hangi alanlarda bu birikimleri değerlendiriliyor, nerelere yatırım yapılıyor ve bu yatırımları etkileyen temel dinamikler nelerdir, biraz bunları bilmek istiyorlar. Dolayısıyla hem yatırımcıların davranışlarındaki ve beklentilerindeki değişiklikler hem de dünyadaki dönüşümler bu tematik fonların giderek artmasına sebep oluyor. Bu tematik fonlarımızdan bir tanesi de dijital oyun sektörü Karma Fon. Dolayısıyla aslında böyle bir fonu konuşmamızın sebebi dünyadaki bu tematik fon yelpazesi, rüzgarı diyebiliriz. Sevgili Deniz'den biz fonun yatırım stratejisini, nelere yatırım yaptığını, bunları dinleyeceğiz. Ama aynı zamanda bizim bu yayında Alihan'ı da konuk etmemizin tabii önemli bir sebebi var. Kendisi dünyadaki oyun sektörünü, oyun endüstrisinin o heyecanlı ruhunu daha iyi yansıtabilecek şekilde bir gamer aynı zamanda. Dolayısıyla kendisinde çok fazla bu alanda katkı sağlayacağını düşünüyorum. Alihan, ben seninle başlamak istiyorum. Dijital oyun sektörü deyince ne anlamalıyız? Bu endüstride hangi sektörler var? Hangi dinamiklerden, hangi parametrelerden bahsediyoruz? Biraz bize bunları anlatır mısın?
E, dijital oyun sektörü yaklaşık olarak kırk yıllık bir geçmişe sahip olmakla beraber bugün dünyanın gelişmiş ekonomilerinde yüksek gelir sağlayan küresel bir endüstri halindedir. E, dijital oyun sektörünü temel olarak dört ana bileşene ayırarak inceleyebiliriz. Birincisi oyunların geliştirilme sürecinde yer alan tasarımcılar, programlama alanında çalışanlar, yani sektörün insan kaynağı odaklı kısmı. İkincisi ise oyuncuların çalışacağı platformları geliştirenler, bilgisayar teknolojileri, oyun konsolları, ekran kartı ve işlemcileri geliştirenler gibi her türlü oyun ekipmanını oluşturan donanım odaklı bileşen. Üçüncü bileşenimiz her gün büyüyen ve gelişen dijital oyun ekosisteminde yer alan oyunların kullanıcılara ulaşmasını kolaylaştıran Steam ve Epic Games gibi dağıtım şirketleri. Bu dağıtım şirketlerinin sağladığı ticaret altyapısı ile kullanıcılar daha oyunlara daha kolay erişebilmekte ve oyunlarda kullanılan dijital varlıkların bu sanal marketlerde ticaretini yapabilmektedir. Bugün bir oyunda kullanılan ve oyuncular arasında rekabet avantajı sağlayan sanal bir çekiç bin sekiz yüz dolar gibi rakamlarla bu pazarlarda işlem görüyor. Sektörün son bileşeni ise çevrim içi oyunlarda artan rekabetin küresel çapta büyümesini ve kitlelerin bu rekabeti canlı yayınlar ile takip edebilmesini sağlayan e-spor ve dijital oyun yayın sektörü. Örneğin Twitch isimli oyun yayınlarının yapıldığı platformda David Martinez isimli bir oyuncu on bir Ocak'ta Fortnite isimli oyun oynarken yapmış olduğu canlı yayın ile iki milyon, iki nokta dört milyon kişi tarafından bütün dünyada izlendi. Ve bu platform adına bir rekor kırıldı. Dijital oyun yayın sektörü ve e-spor olan ilgi Türkiye'de de her geçen gün artıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olarak iki bin on sekiz yılında Türkiye E-Spor Federasyonu kuruldu. Ve şu an bu federasyonu kayıtlı iki binin üzerinde lisanslı e-spor oyuncusu olduğunu biliyoruz. Yine ülkemizde Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi büyük spor kulüplerinin de e-spor takımları bulunuyor. Tüm bu bahsettiğim, tüm bu bahsetmiş olduğum dört tane bileşen tabii ki kendi içerisinde çok çeşitli alt kırımlara ayrılıyor. Şimdi bu bileşenlerin biraz da ekonomik anlamda etkisinden bahsedelim.
Global Game Market raporuna göre iki bin yirmi yılında dünyada iki nokta yedi milyar kişi aktif bir şekilde oyun oynuyor. Bu rakam toplam dünya nüfusunun tahmini yüzde kırklık bölümünü oluşturmakta ve kısa bir süre içerisinde bu rakamın üç milyara ulaşılacağı hedefleniyor. iki bin yirmi yılında yüz elli dokuz milyar dolara ulaştığı hesaplanan küresel oyun endüstrisinde en büyük pay yetmiş yedi nokta iki milyar dolar gelir ile mobil oyun sektörüne ait. Akıllı telefonların gündelik hayatımızın en önemli parçası haline gelmesiyle birlikte öne çıkan mobil oyun sektörü bugün tüm oyun sektörü içerisinde en hızlı büyüme hızına sahip olan alandır. Önümüzdeki dönemde beş G internet altyapısı ile kullanıcıların oyun deneyimlerinin iyileştirilerek daha da büyüyeceğini öngörebiliyoruz. Mobil oyunların dijital oyun sektörüne bir diğer katkısı ise oyuncu kitlesinin toplumun her kesimine yayılmasını sağlaması olduğunu söyleyebilirim. Küresel ölçekte her yaştan ve sosyal sınıftan katılımcılar bugün mobil oyunlar sayesinde istedikleri yerden oyunlarını oynayabiliyorlar. Yine mobil oyun dağıtım kanallarının App Store, Google Play gibi kullanıcılara sağladığı ödeme sistemleri ve üyelik sistemleri sayesinde sektörden sağlanan gelirlerin daha da artmasını bekliyoruz. Oyuncuların mobil oyunlara yönelmesiyle birlikte bilgisayar oyunlarının giderek payının azaldığı görülse de bilgisayar oyunları için geliştirilen süper hızlı işlemciler, e, yüksek özellikle ekran kartları gibi donanımsal gelişimler sektöre farklı alanlar üzerinden katkı sağlamaya devam ediyor. Sadece bilgisayar oyunlarından elde edilen gelir büyüklüğü ise iki bin yirmi yılında toplam otuz dört milyar dolar olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Devamlı oyuncuların vazgeçemediği konsol oyunları olan ilgi ise pandemi döneminde arttı ve bu alanda iki bin yirmi yılı özelinde kırk beş nokta iki milyar dolar gelir sağlandı. Biz iş portföy yönetimi olarak büyüme potansiyeli ve dönüşüm hızı çok yüksek olan dijital oyun sektörüne, dijital oyun sektörü karma fonumuz aracılığıyla yatırım yapma imkanı sunmayı hedefliyoruz.
Evet, Alihan çok teşekkür ederiz. Şimdi az önce sen konuşurken e, çekiçten bahsettin. E, ben de benim aklımda da şöyle bir şey canlandı. Aslında adına oyun sektörü diyoruz ama bu bir nevi bir sanal dünya yaratılıyor bu sektörde ve aynen gerçek dünyada olduğu gibi değer atfedilen bazı şeylerin e, ticareti yapılıyor, bazı ürünlerin, objelerin. E, dolayısıyla belki zaman içerisinde bu sektörün adı da dijital oyun sektöründen belki sanal dünya sektörüne veya dijital dünya sektörüne dönüşebilir gibi ben anlıyorum. Şimdi buradan Deniz'e döneceğim ama şöyle bir özetlemek gerekirse internet kullanımının yaygınlaşması, akıllı telefonların yaygınlaşması, tablet kullanımının günlük hayatımıza girmesi ve tabii ki teknolojik gelişmeler ışığında da bu donanım imkanlarının, donanım kabiliyetlerinin güçlenmesi daha yüksek bir oyun tecrübesi yaşatıyor oyunculara. Bu sayede de sektörün gelişimi hızlanmış diye anlıyoruz.
E, tabii bu çerçevede de her gün e, bir takım haberler duyuyoruz. E, bu sektörde giriş maliyetlerinin düşük olması, yatırım maliyetlerinin düşük olmasıyla birlikte e, çok fazla yazılım şirketlerinin veya donanım şirketlerinin satın alma haberlerini e, duyuyoruz. Hatta çok yakın bir zaman e, önce e, dünyaca büyük bir firma, global bir şirket Türkiye'den de bir oyun firmasını neredeyse iki milyar dolara satın aldı. E, ama tabii biz bu haberleri duyuyoruz bir yandan ama fonumuz tabii bu tip yatırımlarla ilgilenmiyor olacak. E, bizim fonumuz daha ziyade sermaye piyasası ürünlerine odaklanacak. E, dolayısıyla senden de biraz daha e, fonumuzun nelere yatırım yapacağını, ne tür enstrümanlara yatırım yapacağını e, ve yatırım kısıtlarının neler olacağını dinlemek isteriz.
Fon toplam değerinin en az yüzde sekseni ile dijital oyun sektöründe faaliyet gösteren yerli ve yabancı şirketlerin hisse senetlerine ve özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yapıyor olacak. E, ağırlıklı olarak global şirketlerin hisse senetlerine yer veriyor olacağız ama fon, karma fon niteliğinde bir fon olduğu için aynı zamanda e, temayla uyumlu e, şirketlerin özel sektör tahvillerine de e, yatırım yapıyor olacağız fonumuzda. E, fonda yer alan global şirketlerin e, seçim kriterlerine e, bakacak olursak burada e, en önemli kriterlerden bir tanesi gelirlerinin büyük bir bölümünü video oyunları ve e-spor gibi ticari faaliyetlerden elde eden e, şirketlere yer veriyor olacağız. Burada fonumuzda yer alacak şirketleri dört ana kategori altında sınıflandırırsak burada oyun geliştiriciler ve oyun publisher'ları, burada Nintendo, Blizzard gibi şirketler. Bununla beraber bir ikinci kategori video oyun yayınlarının ve müsabakaların yapılmasını sağlayan oyun distribütörlüğü yapan şirketler. Burada da Çinli şirketlerin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Huya ve Douyu gibi streaming şirketleri. Bir üçüncüsü e-spor ligleri düzenleyen, e-spor takımlarına sahip olan ya da sponsorluk yapan şirketler. İşte Tencent, Blizzard gibi şirketler yine bu kategoriye giriyor. Bir dördüncüsü de e, gerçeklik, arttırılmış gerçeklik teknolojisi de dahil video oyunlarında ve e-sporlarda kullanılan donanımların üreticileri, e, oyun konsolu üreticileri ya da oyun konsollarına yönelik spesifik parça sağlayan üreticiler. Mesela Nvidia e, oyun çipleri üretiyor, o, o da bu kategoriye girmiş oluyor. Nintendo oyun konsolları üreticisi, o da bu kategoriye girmiş oluyor. Dolayısıyla oyun sektörünü e, geniş bir çerçevede yer vermiş oluyoruz e, fonumuzda. Ülke kırılımlarından biraz da bahsedeyim dilerseniz. Dünya oyun sektörüne baktığımız zaman daha çok Amerika ve Uzak Doğu'nun domine ettiğini görüyoruz sektörün. Biz de fonumuzda başta Amerika, Japon ve Çin şirketleri olmak üzere İsveç, Singapur gibi ülkelerin şirketlerine yatırım yaparak bu dağılımı sağlamayı hedefliyoruz. Burada da evrenimizde yirmi ila otuz adet şirket, yani otuz adet şirket arasında seçimlerimizi büyüme potansiyeli en yüksek şirketleri seçerek yapmaya çalışıyor olacağız.
E, hemen karşılaştırma ölçütünü de söyleyeyim. E, yüzde altmış beş e, global bir video game ve e-spor endeksimiz var. Bununla beraber yüzde on beş e, Borsa İstanbul Teknoloji Endeksi ve yüzde yirmi de K Y D özel sektör e, tahvilleri endeksi e, olarak söyleyebiliriz.
Deniz, e, burada peki e, oldukça çeşitlendirilmiş bir e, portföy olacağından bahsedebiliriz herhalde. Riskin dağıtılması prensibiyle e, çok sayıdaki şirkete e, belli ağırlıklarda yatırım yapılıyor olacak diye anlaşılıyor. E, peki bu şirketlerin yakın dönem performansları nasıldı? E, ve hatta tabii sektördeki trendler nasıl gidiyor son dönemde? E, biraz e, yatırım potansiyelini anlayabilmek adına bunları da dinlemek isteriz.
E, tabii e, biliyorsunuz geçen sene e, önemli bir e, kriz yaşadık, pandemi dönemini geçirdik ve burada insanlar aylarca evlerinde mahsur kaldılar. E, bu insanlar evlerinde zombileri avlayarak, arabaları çalarak veya konuşan hayvanlarla dolu köylere ağaç dikerek hayatı kolaylaştırmak için oyun konsolları aldılar. E, hani bu döneme özel bir e, talep artışı da oldu açıkçası. Ama bu dönemde insanların alışkanlıkları da çok değişti ve bu alışkanlıkların e, kalıcı olması da e, önemli bir potansiyel açıkçası. E, biz iki bin yirmi yılında e, video oyunları ve e-spor endeksinin performansına baktığımızda yüzde doksanlık döviz bazında bir getiri sunmuş. Aynı dönemde S and P beş yüz yüzde on altı getiri sağlamış. Yani geçtiğimiz dönemde e, ciddi bir e, performans görüyoruz. E, aynı zamanda şirketler de mesela Blizzard'dan bahsettim az önce. iki bin yirmi yılında e, yüzde elli altı e, getiri, yani perf-, hisse performansı olarak getiri sağlamış. Nintendo Nisan'dan Haziran'a gelirlerini e, beş katına e, çıkarmış. E, onun dışında bu sene e, I P O'su olan Roblox'un e, kullanıcı sayısının e, yüz on beş milyondan bu pandemi sürecinde yüz elli milyona e, çıktığını e, açıkladı e, firma yöneticileri. E, bununla beraber FIFA oyunlarının yapımcı, yapımcısı Electronic Arts salgın sırasında on binlerce yeni oyuncu e, eklediğini açıkladı. E, yani e, sektörde pandemiyle de ivme kazanan bir gelişme oldu açıkçası. Ee, ve bu oyun şirketlerine baktığımız zaman aslında artık e, yönlerini biraz daha insanların günlük yaşamlarının bir parçası olma yönünde konumlandırmaya çalıştığını görüyoruz. Mesela Electronic Arts, Blizzard gibi büyük oyun geliştiricileri sadece böyle bir eğlence kaçamağı değil, e, bir sosyal ağ e, olan ürünler de geliştiriyorlar ve bunu önceliklendirdiklerini de açıklıyorlar. Ee, ve biz önümüzdeki dönemde bu sosyal oyunların ve kullanıcı tarafından oluşturulan içeriğin artık sektörde daha fazla önde ve e, merkezde olacağını düşünüyoruz. Bir diğer gelişme yine iki bin yirmi yılında yeni nesil konsolların gelmesi oldu. Bu da gamer dünyası için büyük bir gelişme. E, çünkü bu tarz yeni nesil konsollar ancak yedi sekiz yılda bir gelişiyor. E, Sony'nin ve Microsoft'un PlayStation beş ve Xbox Series X'i piyasaya sürmesi E, önümüzdeki on yılı da e, gamerlar için şekillendirecek gelişmeler oldu. E, diğer yandan e-spor e, özellikle e, çok popüler olmaya başladı. E-spor nedir? E, organize video oyunu yarışmalarına verilen isim aslında. E, ve oyunlar genellikle profesyonel oyuncular arasında profesyonel orga-, organizasyonların düzenlediği e, bir isim bu. E, burada oyuncular on altı on yedi yaşında profesyonel oluyorlar. Aynı bizim spor dünyasında olduğu gibi e, yirmi dört yirmi beş yaşında da emekliye ayrılıyorlar. Çünkü oradaki oyun reflekslerini kaybediyorlar bir süre sonra. Ve bu e-sporda en hani, rastlanan oyun türleri işte strateji oyunları, dövüş oyunları, spor oyunları, League of Legends mesela bunlara bir örnek. Burada turnuvalar canlı yayınlanıyor ve e, oyuncular e, altı yedi haneli miktarlarda önemli para ödülleri kazanıyorlar bu oyunlarda. E, çok e, trend son dönemde. Bir diğer şey N F T'ler. E, biliyorsunuz son dönemde sanat ve spor dünyasında çok e, konuşuluyor. E, gaming dünyası için zaten başlı başına e, bir nimet olarak değerlendiriliyor. E, burada da mesela bazı oyunlarda oyuncular bir arsa satın alıyorlar. Yani oyunun içerisinde dijital bir varlık olarak arsayı alıyorlar. Oyun daha fazla oyuncu, oyuna daha fazla oyuncu katıldıkça bu arsaların değeri artıyor. İşte bu arsasını kiralayabiliyor, ödünç verebiliyor, işte kullandırtıp bir ücret alabiliyor ve buradan milyonlarca dolar kazanıyor oyuncular halihazırda.
Az önceki çekiç örneğinde de söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Yani gerçekten de bir sanal dünya yaratılıyor. Sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir aslında sanal bir dünya var. Dolayısıyla da çok fazla ilgi çekiyor, çekiyor ve giderek de daha fazla kullanıcı sayısına ulaşıyor. Şimdi burada tabii pandemiden bahsettin. Çok ciddi bir imkan yarattı dijital oyun sektörünün büyümesi açısından. Ama sonuçta pandeminin de sonuna inşallah geliyoruz. Birçok ülke aşılama çalışmalarını bayağı bir hızlandırdı. Gelişmiş ülkelerden Amerika'yı, İngiltere'yi buna örnek verebiliriz. Dolayısıyla pandemi bittiği zaman ve biz normalleştiğimiz zaman bu sektörün hala bir potansiyel sunmaya devam edeceğini söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Bunda belli başlı unsurlar var. Yani bu dönüşüm, yani yapısal bir dönüşüm. Tamam, biz pandemiyle beraber ivmelenen bir süreç izledik ama bu zaten gelecekti. Yani şöyle izah edeyim. Şu anda orta yaşlarında olan insanlar işte bundan on beş yirmi yıl öncesinde oyun oynuyorlardı ve hala bu alışkanlıklarını devam ettiriyorlar. Yeni gelen nesil, Y, Y kuşağı, Z kuşağı, alfa kuşağı, bunlar zaten bu oyun dünyasının içinde doğdular. Yani yıllar ilerledikçe e, video oyunu oynayanların popülasyonun genele yayılacağını göreceğiz ve yaş ortalaması giderek artacak. E, Dolayısıyla bu gamer sayısı yakında üç milyara ulaşması beklenen gamer sayısı e, katlanarak devam edecek diye öngörüyoruz. Buna ilave olarak Bundan yirmi yıl kadar önce video oyunları sadece bilgisayarlarda ya da belli başlı konsollarda oynanabiliyordu. Son birkaç seneye baktığımızda video oyunu oynamaya imkan sağlayan cihazların çeşitlendiğini ve yaygınlaştığını görüyoruz. Ve bunun, bu alternatiflerin ve yaygınlaşmanın ileriki dönemlerde de hızla devam etmesini bekliyoruz. Bununla beraber e-spordan az önce bahsetmiştim. Buradaki turnuvalar, yani bir e, spor müsabakaları kadar ilgi uyandırabilirse, ki kaldı ki şu anda üç dört tane oyun, League of Legends, Hearthstone, Fortnite gibi oyunlar zaten çok geniş izleyici kitlelerine hali hazırda sahip. Bunun bir sonraki aşaması sponsor, sponsorluklar, reklamlar zaten giriyor. Bunun artması ve bambaşka bir yere evrilmesi söz konusu olacaktır. Yani bu sebeplerle hem oyun geliştiricilerin hem oyun oynayan konsolların üretiminde yer alan şirket, şirketlerin bu trendten faydalanmaya ve getirilerinin pozitif ayrışmaya devam etmesini bekliyoruz biz.
Evet, e, teknolojik dönüşümden en fazla yararlanacağını düşündüğümüz sektörlerden biri olan dijital oyun sektörünün e, performans potansiyelini umuyorum ki bizi izleyenlere e, iyi bir şekilde anlatabilmişizdir. Ama tabii ki e, her yatırımın olduğu gibi dijital oyun sektörüne yatırımın da belli riskleri var. E, bu fonumuzun da e, belli riskleri var. E, hem bu risk değerlerini konuşmak üzere hem de biraz daha bu fonun alım satım esasları gibi bir takım teknik özelliklerini konuşmak üzere ben bir kez daha Alihan'a dönmek istiyorum. Alihan, bize fonun hem risk değerini hem de bu fonun alım satımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken teknik noktaları bize biraz anlatabilir misin?
Tabii Nilüfer Hanım. Bildiğimiz üzere her bir yatırım fonunun S P K tarafından belirlenen standartlar çerçevesinde düzenlenmiş risk değerleri bulunuyor. bir ila yedi arasında oluşan bu risk değerleri içerisinde fonumuzun risk değeri altı seviyesindedir. Dolayısıyla risk ve getiri beklentisine uygun yatırımcılar tarafından yatırım yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Fonu alırken ve satarken valör uygulaması mevcut. Yani ileri tarihli olarak yatırımcılarımızın işlemleri gerçekleştiriliyor. Ayrıca alım satım talimatlarını vermiş olduğunuz saat ve fonun işlem yapmış olduğu Borsa İstanbul, New York Borsası ve Londra Borsası'nın da açık olması önemli. Fonun yatırım yapmış olduğu piyasaların açık olduğunu varsayarsak, on üç otuz öncesi alım emri veren bir yatırımcımız ertesi gün içerisinde fona sahip olabiliyor. on üç otuz sonrası alım emrini gerçekleştirirse iki gün sonra fona sahip oluyor. Satım emirlerinde ise on üç otuz öncesi verilen satım talimatları üç gün sonra tamamlanmaktadır. Yine yatırımcı on üç otuz sonrası satım talimatını gerçekleştirirse dört gün sonra satım işlemini gerçekleştirilecektir.
Detaylı olarak fon izahnamelerinden bu bilgiye yatırımcılarımız ulaşabilir. Fon izahnamelerine de web sitemizde ve fonun kap sayfasında biz yayınlamaktayız.
Saat bir buçuk önemli bir eşik seviyesi, eşik zamanlama, ona dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de yine izahnameden daha detayları da incelenebileceği şekilde alım satım valörlerine dikkat edilerek bu fonun alım ve satımının yapılması önemli. Şimdi ben yayını bitirirken son olarak Deniz'e dönmek istiyorum. Ve fonun nerelerden alınabilir, nerelerden bu işlem gerçekleştirilebilir, biraz onu Deniz'den bize anlatmasını rica edeceğim. Ayrıca tabii bir de son olarak portföyün yöneticisi olarak, fonun yöneticisi olarak bu fon hangi türdeki yatırımcılara hitap eder, biraz da o konuya değinerek tamamlayalım istersen.
Fonumuz ağırlıklı olarak hisse senetlerine yatırım yapacağı için yatırımcıların biraz daha uzun vadeli bir perspektifle bakmalarını ben öneriyorum. Yani kısa vadeli alımlardan ziyade daha orta uzun vadeli bir perspektifte olan yatırımcılar için uygun olacağını e, düşünüyorum. E, fonumuz e, tefas'a üye tüm bankalardan ve aracı kurumlardan alınabiliyor. Bir mobil cihazınızda bir tuşa basarak bunu alabilirsiniz. Dolayısıyla Nilüfer, yatırım fonu almak artık çok kolay.
Evet, gerçekten de yatırım fonu almak artık çok kolay. Bunu birçok yayınımızda altını basa basa söylüyoruz. TEFAS'a üye tüm banka ve aracı kurumlardan e, sahip olduğunuz ya da kullandığınız banka veya aracı kurumun aplikasyonu veya web sitelerinden çok rahatlıkla yatırım fonlarını alabilirsiniz. E, ben e, yayına yaptıkları katkılardan dolayı e, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, Çoklu Varlık Portföy Yönetimi Bölüm Müdürü e, Deniz'e ve e, Dağıtım, Yanı, e, Dağıtım Kanalı Yönetimi Bölümü e, uzman yardımcısı Alihan'a çok çok teşekkür ediyorum. Yayına yaptığınız e, değerli katkılardan dolayı. Tekrardan başka bir işte fon yayınımızda görüşmek üzere.